Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bol sebzeli, elinizde olan hatta sebzelerle değerlendirebileceğiniz çok güzel ve her öğünde yapabileceğiniz bir tarifle beraberiz. Neyimiz var? 2 tane kabağımız var. Küçük küçük şöyle doğradık. 2 tane kapya biberimiz var. Minik minik doğradık. Bir tane iri patatesimiz var. Aynen öyle küçük minik doğradık. 2 tane çarliston biberimiz var. Minik doğranmış. 4 tane yumurtamız var. Zeytinyağımız var. Karabiberimiz, kırmızı toz biberimiz var. Ve hemen ocağın başına geçiyorum. Ve bir de unumuz var. Onlar da sırası geldikçe aşama aşama göstereceğim. Hemen ocağımın başına geçiyorum ve nasıl yapılacağını, nasıl güzel bir tepsi yemek çıkaracağımızı hep beraber göreceğiz. Ocağımın altını yaktım. Hemen yarım su bardağı zeytinyağımı içerisine ilave ediyorum. Üzerine küp küp doğradığım bir tane havucumu atıyorum. Sırayla hemen patatesimizi, havuçlarımız biraz pişti. Bir dakika kadar patateslerin içerisine attım. Patateslerimizin rengi koyulaşmaya başladığı zaman <clears throat> hemen kabaklarımı üzerine ilave ediyorum. Biliyorsunuz patates ve havuç kabağa göre daha zor pişen bir sebze olduğu için sırayla koyuyoruz. Havucun dokusu ve patatesin dokusu daha sert olduğu için tabii ki pişme süreleri daha uzun sürüyor. O yüzden sıralamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen doğradığımız kapyalarımızı üzerine boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi çok renkli, çok güzel ve çok lezzetli bir tarif. Bol sebzeli. Biraz daha böyle bu şekilde pişiriyoruz. Üzerine bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve tuzunu ilave ediyorum. Hepsini bir karıştırıyorum.
Ve ocağımın altını kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Sebzelerim soğarken hemen bir derin kasenin içerisine yumurta kırıyoruz. Biraz çırpalım. 4 yemek kaşığı tepeli unu koyuyorum yumurtalarımın üzerine. Bir paket kabartma tozu. Önce hepsini şöyle güzelce bir çırpıyorum. Pişirdiğim sebzelerimi hemen unumuzun içerisine ilave ediyoruz. Tabi bu arada sebzelerimizin soğuması gerekiyor. Sonra bütün malzemeyi güzelce karıştırıyoruz. Bir tane borcamın içerisine biraz zeytinyağı döktüm. Her tarafına zeytinyağımızı sürüyoruz. İsterseniz siz tabi sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hiçbir mahsuru yoktur. Hemen gördüğünüz gibi çok çabuk ve pratik olan bir tarif. Sonra hazırladığımız malzememizi kalıbımızın içerisine döküyoruz. Sonra güzelce kalıbımızın içerisine yerleştirelim malzemelerimizi. <clears throat> Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımıza veriyoruz ve alt üst kızarana kadar gördüğünüz gibi pişiriyoruz. Gerçekten kolay, pratik, lezzetli, renkli, çok hoş bir tarif. Her öğün yiyebileceğiniz, çocuklarınıza yedirebileceğiniz bir tarif. Her tarafı eşit miktarda dağıtalım.
Şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi fırından çıkarttık. Çok güzel pişti. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra servis tabağıma alacağım. Sonra da iç kısmına bakalım ne derecede pişmiş, durumu nedir hep beraber göreceğiz. Soğumak istiyorum. Lazım. Şöyle de servis tabağıma alıyorum. Hemen şöyle bölmek istiyorum. Evet, gayet güzel pişmiş. Şöyle de göstereyim. Altı, üstü ve çok lezzetli. Evet değerli takipçilerim, böyle videolar izlemek istiyorsanız bizlere destek olunuz. Bildirim zilini açarsanız ve abone değilseniz abone olursanız, yorumlar kısmına da videolar hakkında fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bir videonun daha sonuna geldik. Nefis ve Pratik Yemekler kanalından bugünlük bu kadar. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.